otuz iki yaşındaydı. Kadın ise elli altı. Ve o gece, İstanbul'un boğaza bakan eski bir yalısında, zamanın bütün kuralları sessizce bozuluyordu. Adamın parmakları yavaşça kadının saçlarında kayıyordu. Gümüşe çalan tellerin arasından geçerken, sanki onun geçmişine dokunuyordu. Boynuna indi, omzunda durdu. Kadın gözlerini kapattı. Bu dokunuşu, bu kadar canlı, bu kadar gerçek hissetmeyi yıllar önce bırakmıştı. Adam eğildi, dudakları kadının alnına değdi. Sonra yanağına. Sonra boynuna. Acele yoktu. Açgözlülük yoktu. Sadece derin, dikkatli bir yakınlık. Kadın fısıldadı. Bunu yapmamalıyız. Adamın sesi sakindi. Biliyorum. Ama parmakları durmadı. Kadın, uzun zamandır ilk kez yaşını unutmuştu. Bu hikaye onların o gecede başlamadı. Her şey üç ay önce Kadıköy'de, yağmurlu bir akşamda başladı. Kadın, adı Aylin'di. elli altı yaşındaydı. İki evlilik, bir boşanma, bir suskunluk hayatı. Üniversitede edebiyat dersleri veriyordu. Öğrenciler ona saygı duyardı ama kimse onu gerçekten tanımazdı. Güçlü görünürdü. Mesafeli. Kontrollü. Ama bu sadece hayatta kalma biçimiydi. Adamın adı Emir'di. otuz iki yaşındaydı. Belgesel yönetmeniydi. Hayatı gözlemleyerek öğrenmişti. Aylin'le bir panelde tanıştılar. Yaş farkı ilk anda ikisinin de aklından geçti. İkisinin de görmezden gelmeye çalıştığı bir gerçekti bu. Ama Emir'in bakışlarında garip bir şey vardı. Saygıdan daha fazlası. Hayranlıktan daha derin. Sanki Aylin'i olduğu gibi görüyordu. Gençliğini değil, yorgunluğunu da. Panel sonrası kahve içtiler. Sonra bir kahve daha. Sonra bir yürüyüş. Konuşmalar derinleşti. Sessizlikler bile rahattı. Aylin, Emir'in yanında kendini açıklamak zorunda hissetmiyordu. Genç görünmeye çalışmıyordu. Güçlü rolü oynamıyordu. Sadece vardı. Ama içindeki ses susmuyordu. Bu imkansız. Bu yanlış. Bu geçici. Emir ise başka bir şey hissediyordu. Onun için Aylin bir yasak değildi. Bir fantazi hiç değildi. O, Emir için bir sığınaktı. O geceye geri döndüğümüzde, yatakta yan yana uzanmışlardı. Aralarında küçük bir mesafe vardı. Dokunmamaya çalışılan ama her an yok olabilecek bir mesafe. Aylin tavanı izliyordu. Kalbi hızlı atıyordu. Emir, yarın pişman olabilirsin.
Emir başını ona çevirdi. Yarın değil. Şu an buradayım. Bu cümle Aylin'i parçaladı. Çünkü Aylin yıllardır kimsenin şu anında olmamıştı. Hep geçmişte ya da ihtimallerde kalmıştı. Emir elini yavaşça Aylin'in elinin üzerine koydu. Sadece koydu. Sıkmadı. Zorlamadı. Aylin elini çekmedi. İşte o an geri dönüş yoktu. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Bu ilişki sadece yaş farkıyla sınanmayacaktı. Aylin'in geçmişinden gelen bir sır vardı. Ve Emir'in bu sırla sandığından çok daha derin bir bağlantısı. Bir hafta sonra Emir, annesinin eski eşyalarını karıştırırken sararmış bir fotoğraf buldu. Genç bir kadın. Yanında başka bir adam. Fotoğrafın arkasında bir isim yazıyordu. Aylin. Emir'in kalbi duracak gibi oldu. O gece annesine sordu. Bu kadın kim? Annesi uzun süre sustu. Sonra sadece şunu söyledi. Bazı hikayeler yaşanır ama anlatılmaz. Emir anladı. Aylin sadece bir kadın değildi. Onun geçmişi, Emir'in hayatına çoktan dokunmuştu. Ve bu aşk sadece kalplerle değil, gerçeklerle de sınanacaktı. otuz iki yaşındaydı ve kadın elli altı. İstanbul'un Boğaz'a bakan eski bir yalısında, o gece zamanın bütün kuralları sessizce bozuluyordu. Adamın parmakları yavaşça kadının saçlarında kayıyordu. Gümüşe çalan tellerin arasından geçerken, sanki onun geçmişine dokunuyordu. Boynuna indi, omzunda durdu. Kadın gözlerini kapattı. Bu dokunuşu, bu kadar canlı, bu kadar gerçek hissetmeyi yıllar önce bırakmıştı. Adam eğildi, dudakları kadının alnına değdi, sonra yanağına, boynuna. Acele yoktu, açgözlülük yoktu. Sadece derin, dikkatli bir yakınlık. Kadın fısıldadı. Bunu yapmamalıyız, adamın sesi sakindi. Biliyorum. Ama parmakları durmadı. Kadın, uzun zamandır ilk kez yaşını unutmuştu. Her şey üç ay önce Kadıköy'de, yağmurlu bir akşam başladı. Kadın, adı Aylin'di. İki evlilik, bir boşanma ve suskunlukla dolu elli altı yıllık bir hayat. Üniversitede edebiyat dersleri veriyordu. Öğrenciler ona saygı duyardı ama kimse onu gerçekten tanımazdı. Güçlü görünürdü, mesafeli, kontrollü. Bu sadece hayatta kalma biçimiydi. Adamın adı Emir'di. Belgesel yönetmeni, otuz iki yaşında. Hayatını gözlemleyerek öğrenmişti. Aylin'le bir panelde tanıştılar. Yaş farkı ilk anda ikisinin de aklından geçti ama bakışlar, kelimelerden daha hızlı bağ kurdu. Emir'in gözlerinde Aylin'i olduğu gibi gören bir hayranlık vardı, gençliğini değil, yorgunluğunu. Panel sonrası kahve içtiler, bir kahve daha, bir yürüyüş. Konuşmalar derinleşti, sessizlikler bile rahattı. Aylin Emir'in yanında kendini açıklamak zorunda hissetmiyordu, genç görünmeye çalışmıyordu.
Güçlü rolü oynamıyordu. Sadece vardı. Ama içindeki ses susmuyordu. Bu imkansız. Bu yanlış. Bu geçici. Emir ise Aylin için bir sığınaktı, bir yasak ya da fantazi değil. O gece yan yana uzanmışlardı. Aralarında küçük bir mesafe vardı. Dokunmamaya çalışılan ama her an yok olabilecek bir mesafe. Aylin tavanı izliyordu. Kalbi hızlı atıyordu. Emir, yarın pişman olabilirsin. Emir başını ona çevirdi. Yarın değil. Şu an buradayım. Bu cümle Aylin'i parçaladı, yıllardır kimsenin şu anında olmamıştı, hep geçmişte ya da ihtimallerde kalmıştı. Emir elini yavaşça Aylin'in elinin üzerine koydu, sıkmadı, zorlamadı. Aylin elini çekmedi. İşte o an geri dönüş yoktu. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Bu ilişki sadece yaş farkıyla sınanmayacaktı. Aylin'in geçmişinden gelen bir sır vardı ve Emir'in bu sırla sandığından çok daha derin bir bağlantısı. Bir hafta sonra Emir, annesinin eski eşyalarını karıştırırken sararmış bir fotoğraf buldu. Genç bir kadın, yanında başka bir adam. Fotoğrafın arkasında bir isim, Aylin. Emir'in kalbi duracak gibi oldu. Annesine sordu, bu kadın kim? Annesi uzun süre sustu. Sonra sadece şunu söyledi. Bazı hikayeler yaşanır ama anlatılmaz. Emir anladı. Aylin sadece bir kadın değildi. Onun geçmişi, Emir'in hayatına çoktan dokunmuştu. Ve bu aşk sadece kalplerle değil, gerçeklerle de sınanacaktı. Aylin'in geçmişi karmaşıktı. İlk evliliği onu genç yaşta derinden sarsmış, ikinci evliliği ise sadece hayatını düzenli ama soğuk bir şekilde devam ettirmesine yol açmıştı. Emir, onu tanıdıkça Aylin'in içindeki kırılganlığın ve cesaretin aynı anda var olduğunu gördü. İstanbul sokaklarında birlikte yürürken, birbirlerine dokunmaktan kaçınarak ama her bakışla sınırları zorlayarak hissettiklerini sessizce kabul ediyorlardı. Bu sessizlik bile bir sözden daha güçlüydü. Ama şehir dedikoduları, eski tanıdıklar ve Aylin'in kendine koyduğu kurallar ilişkilerini zorlamaya başladı. Öğrencilerden biri Emir'in adını duyduğunda garip baktı, bazı eski arkadaşlar sanki gizli bir tehlike hissetti. Aylin, dış dünyaya karşı güçlü görünmek zorundaydı ama Emir yanında sadece kalbinin sesini dinlemek istiyordu. Bir akşam Emir, Aylin'in kitaplık odasında durdu, elini hafifçe Aylin'in omzuna koydu. Bize ne derlerse desinler, ben buradayım, dedi. Aylin derin bir nefes aldı, gözleri doldu. Uzun zamandır hissetmediği bir güven vardı onda. Ama geçmişin gölgesi peşlerini bırakmıyordu. Aylin'in eski bir dostu, Emir'in geçmişini araştırmaya başladı, beklenmedik mektuplar, eski tanışıklıklar ve yanlış anlaşılmalar ortaya çıktı.
Emir'in sabrı ve anlayışı sınandı, Aylin'in kalbi ise hem korku hem arzu arasında çırpınıyordu. Her dokunuş, her fısıldanan kelime, her bakış bir sırra, bir yalandan doğan gerilime dönüştü. İstanbul'un yağmurlu sokaklarında birlikte koşarken, hem geçmişin hem de geleceğin yükünü taşıyorlardı. O gece yalıya döndüklerinde, boğazın ışıkları altında birbirlerine baktılar. Parmaklar tekrar saçlarda kaydı, boyunlara değdi. Dudaklar, gözlerin anlattığı hikayeleri takip etti. Konuşmadan anlaşılıyorlardı. Yaş farkı, şehir dedikoduları, geçmişin gölgeleri, hiçbir şey onları durduramayacaktı. Ama bilerek ve isteyerek, yavaşça, dikkatle, her anı hissederek ilerliyorlardı. Çünkü bu aşk sadece bedenlerde değil, ruhlarda da sınanıyordu. Ve İstanbul gecesi bu sınavı sessizce izliyordu. Geçmişin gölgesi, Aylin ve Emir'in hayatına ağır adımlarla girdi. Emir'in annesinden öğrendiği sırlar her adımda ortaya çıkıyordu. Aylin'in gençliğinde yaşadığı gizli bir aşk ve İstanbul'un bazı elit çevrelerinde unutulmamış eski bağlantılar, şimdi yeniden gün yüzüne çıkmıştı. Emir'in kalbi, Aylin'e olan sevgisiyle birlikte bu sırların ağırlığını taşıyordu. Her an, göz göze geldiklerinde sessiz bir sınav veriliyordu birbirlerine. Bizi ne bekliyor? Sorusunun cevabı gözlerde saklıydı. Bir akşam, Emir ve Aylin yalıdan Boğaz kıyısına yürüdü. Yağmur çiseliyordu, rüzgar saçlarını dağıtıyordu. Emir elini Aylin'in beline koydu, onu kendine doğru çekti. Parmakları saçlarına değdi, boynuna kaydı. Aylin başını geri çekmedi. Bu yakınlık, artık sadece arzuyla değil, güvenle doluydu. Bizi ayırmak isteyenler olabilir, dedi Emir. Aylin başını salladı. Ama artık korkmuyorum. Yanındayken geçmişin hiçbir önemi yok. Ama İstanbul'un sokakları sessiz değildi. Aylin'in eski dostları, Emir'in geçmişiyle ilgili dedikodular yaymaya başlamıştı. Bazı belgeler, eski fotoğraflar ve gizli mektuplar ortaya çıktı. Emir, sessizce bu bilgileri inceledi, kalbinin derinlerinde Aylin'e olan güveniyle birlikte öfke ve kırgınlık karışıyordu. Aylin ise kendi içinde çelişkiler yaşıyordu. Geçmişin zincirlerini kırmak istiyor ama toplumsal yargının ağırlığı altında eziliyordu. Bir gece, Aylin ve Emir yalıda yalnız kaldılar. Denizden gelen rüzgar perdeleri sallıyordu. Emir Aylin'in elini tuttu ve dudakları hafifçe boynuna indi. Parmakları saçlarının arasından kaydı. Aylin gözlerini kapadı ve yıllardır hissetmediği bir huzur buldu. Biliyorum, dedi fısıldayarak, her şey zor ama sen yanımdasın. Emir gözlerine baktı. Her fırtınaya birlikte göğüs gereceğiz.
Ama entrikalar sadece geçmişle sınırlı değildi. Aylin'in eski eşi, ilişkilerini bozmaya çalıştı. Bir gün Emir'in işyerine giderek eski sırları ve yalanları ifşa etmeye kalktı. Emir ve Aylin bunu öğrenince birbirlerine olan güvenlerini sınayan bir krizle karşılaştılar. Emir, Aylin'e sarıldı. "Hiçbir şey bizi ayıramaz. Gerçek, birlikte olduğumuz sürece bizimdir." Aylin ise gözyaşlarını tutamadı ama gülümsedi. "Bunu duyduğum için mutluyum. Çünkü sen yanımdasın." Sonraki günlerde, İstanbul'un tarihi sokaklarında yürürlerken, her bakış, her dokunuş bir şiir gibi hissediliyordu. Artık yaş farkı, şehir dedikoduları, geçmişin gölgeleri, hiçbir şey onları durduramayacaktı. Aylin ve Emir, birbirlerine olan aşklarını, İstanbul'un tarih kokan köprüleri, çarşıları ve Boğaz'ın mavi ışıklarıyla pekiştiriyorlardı. Bir akşam Boğaz kenarında otururken, Emir Aylin'in ellerini tuttu. "Her şeyin ortaya çıkabileceği bir dünyada, biz birbirimiz için varız," dedi. Aylin derin bir nefes aldı. "Evet, artık korkmuyorum. Çünkü seninle birlikteyim." Parmakları birbirine dolandı, dudakları hafifçe buluştu, gözlerinde sevgi ve kararlılık parlıyordu. Ve o gece yalıya döndüklerinde, İstanbul'un ışıkları altında birbirlerine söz verdiler. Geçmişin sırları ne olursa olsun, toplumun yargısı ne kadar ağır olursa olsun, bu aşk onları ayıramayacaktı. Yaş farkı sadece bir sayıydı, kalplerinin ritmi ve ruhlarının uyumu gerçekliği belirliyordu. Emir ve Aylin, birbirlerine dokunarak, hissederek ve sessizce gülümseyerek, hayatlarının geri kalanını birlikte yaşamaya karar verdiler. Boğaz'ın sessiz ışıkları, dalgaların yumuşak sesi ve İstanbul'un eski taş sokaklarının huzuru, bu aşkın tanığı oldu. Her fırtına sonrası gökkuşağı gibi, geçmişin gölgeleri arasında, Emir ve Aylin birbirlerini bulmuştu. Ve artık her dokunuş, her bakış ve her sessizlik, aşklarının büyüklüğünü ve gücünü anlatıyordu. Çünkü gerçek aşk, zaman, yaş ve sırlarla sınansa bile, ruhlarda ve kalplerde hep var olacaktı.